Tamam, şimdi aşağıdan buradan çeksek mi? Kahve tiryakilerine kötü haber. Son zamanlarda kahveye %100'e yakın bir zam geldi. Üretici de tüketici de bu zamlardan oldukça şikayetçi. İbrahim Bey, kahve tüketiyor musunuz?
Evet, çok tüketiyorum. Sabahları kahve yapmadan ve kahve içmeden önce kesinlikle güne başlayamıyorum.
Peki kahve fiyatlarındaki artıştan haberiniz var mı?
Evet var ve bunun için de bayağı bir üzgünüz. Bu durumda özellikle bazı kesimleri daha da çok etkilediğini düşünüyorum. Ne kadar da yani Mezopotamya ile ilgili olmasa da hani bunun daha çok insanlarla alakalı ya da nasıl desem daha çok şahsıyla alakalı olmadığını düşünüyorum. Genel bir rahatsızlık verici bir durum yani. Onun için de bence bizim kendi üretimimizi yapması gerektiğini düşünüyorum. Buradan büyüklere de seslenmek istiyorum. Hani nasıl ki bazı kesimlerde üretim yapabiliyorsak bence bu konuda da üretim yapabiliriz. Çünkü bayağı bir zam var kahve fiyatlarında. Bunun için önerebileceğim birkaç olay var. Yani özellikle Karadeniz bölgelerinde yapabileceğimiz üretimler var. Bunun için devletin bütçesinden, hazineden bazı kesimlere birazcık aktarım yapmalarını öneririm.
Peki bu fiyatlardaki artış sizi etkiledi mi?
Tabii ki etkiledi. Daha önceden geçen yaza oranla bizim buradaki müşteri oranımız gerçekten çok fazlaydı. Şimdiki oran baya baya bir düştü. Hatta yarısından daha az bir sayıya düştü. Biz bu konuda çok üzgünüz.
Bu ne konuda vallahi ne düşünecek? Müşteri alamıyor, satış yapamıyor. Bugün bir Türk kahvesinin kilosu 100 lira olmuş. Bu şekilde satış olmaz.
Zamdan önce ne kadardı?
Zamdan önce 60 liraydı, 50 liraydı.
%50'lik bir zam.
Tabii canım, %50'lik bir zam. Yağda aynı şekilde, şu anda Türk kahvesinde aynı şekilde ama müşteri yok. Bak çarşı bomboş. Bu gidişten de giderse dükkanları kapatacak.
O kadar kötü mü durum?
Tabii ki kötü. Yani bugün sen bir Türk kahvesinin bir kilosunu 100 liraya alabilir misin? E yani. Sen de alamadığına göre yabancı da zaten alıyor 50 gram. 100 gram. E bu nereye kadar? Kiralarımızı çıkartamayız.
Yani durum gidişat hiç iyi bir gidişat değil. Bu gidişatla giderse gider vallahi, dükkanlar kapanacak. Başka bir alternatifi yok.
İnşallah indirimler.
Ya tabii tabii muhakkak olsa güzel olur yani. En azından sirkülasyon da olur, sürüm de olur. Esnaf da memnun olur ama bu şekilde esnaf memnun değil. Gelen vatandaşa anlatamıyorsun. Diyorsun ki 100 lira olmuş, nasıl 100 lira olmuş? Artık sabah uyandığımız zaman neyin zam yiyeceğinin hesabını yapmaya başlamışız.
Yani geçen yıl mesela Türk kahvesini biz 30 lira 35 liraya satıyorduk. Bu sene maalesef 75 lira oldu kilosu. Ama bu nedir? Onu sana söyleyeyim. Şimdi aslında geçen seneden beri dünyada kuraklık var. Kuraklık olduğu için ürünler iki kat oldu, üç kat oldu. Yani kahvenin yükselmesi kuraklıktan dolayı diye düşünüyorum. Onun için fiyatlar yüksek yani, yapacak bir şey yok. Limon tuzu mesela, baharat çeşitleri hepsi zaten, çoğu zaten yurt dışından geldiği için hepsi iki kat oldu maalesef. Tek kahve değil. Allah halkımıza yardım etsin.
Peki satışlar ne durumda şu an kahve fiyatlarının artışından sonra?
Yani bayağı bir düşüşte. Yani örneğin günde 10-15 kilo satarken bugün o 2 kiloya düştü.
Tabii ki günlük haberimiz oluyor da <clears throat> yani biz bundan bir ay önce biz Türk kahvesini burada 25 lira 30'a satıyorduk. Yani bugün 70'e falan bize geliyor. Yani artık müşteriyle yüz göz oluyoruz. Yani müşteri diyor nasıl her gün artış artış. Yani çok bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz.
Bu artış sizin satışlarınızı nasıl etkiledi?
Tabii ki etkiliyor yani, almıyor. Mesela günlük ben kendim imalatçısıyım, ben de menengiç olsun, dibek kahvesi olsun yani. Yani bayağı bir durdurdu. Durdu yani satışlarımız. Yani böyle giderse gerçekten bak mesela biz 20 gün önce limon tuzu biz 5 lira 10 lira sattığımız limon tuzu bugün 50 TL. Yani o kadar artış olmaz yani. Allah var yani. Bu kadar yani imkansız. 10 lira 15 lira satıyorduk. 10 lira satıyorduk limon tuzu. Ta 2 hafta önceye kadar. Bugün 50 TL satıyorum. Ve 45 TL'ye biz alıyoruz. Vallahi tabi bilmiyorum, tahmin etmiyorum da yani artık yanlarında mı yapıyor, limon tuzuyla ne alakası mesela? Yani bu kadar aşırı olmaz yani. 10 lira sattığımız limon tuzu bugün 50 TL ya. Yani çok zor, Allah yardım etsin. Başka bir şey demiyorum.
Satıcı olarak zaten bundan 2 ay önce kahve fiyatları 30 TL'den şu an 70 TL'ye yansıdı. Yurt dışından gelen kotanın sınırlandırmasından dolayı oldu bu. Yani yurt dışından kahve gelmiyor. Olay bundan ibaret.
Don olayları ve iklim olaylarından.
Aynen. Don olayları, iklim olayları artı bu sene yani son 2 yıldır dünyadaki, Brezilya'daki kahve üreticilerin firmalarının yetersiz kalmasından dolayı da bu gündeme geldi. Yani satışlarda %70'lik bir düşüş var şu anlarda.
Çok fazla.
Maalesef yani insanlar kahve eskiden mesela kilosu 30 TL iken alıyorlardı. Ama şu anda maalesef fiyatlar yükselince 1 kilo alan 200 gram alıyor. 200 gram alan 100 gram alıyor. Yani ortalama günlük 15-20 kilo tüketimimiz burada satışımız varsa da bu yani günde 2 kiloya falan düştü.
Bu konu hakkında mesela bazı kişiler mesela oradaki kalan Brezilya Da olan arkadaşlarımız diyor ki oraya su basmış yani. Sel götürmüş. Bütün kahve fiyatı ondan dolayı yükselmiş. Herkes bir şey söylüyor. Kimisi de stoklar tükenmiş, kurak geçmiş veya sel götürmüş. Herkesin bir fikri var. Kahve fiyatlarının artması bu. Başka bir şey yok yani. Yoksa normalde kahvenin fiyatı 25-30 liraydı. Bu arada 80 lira. Şişesi, perakende satışı 80 lira. Yani 3 kat hemen hemen, 3 hatta 4 kat arttı. Tabii etkiler. Şimdi normalde kahve içen bir insan yarım kilo alıyorsa 100 gram alıyor. Ha, kahve içiyor ama günde mesela her hafta, haftanın her günü içiyorsa şimdi haftanın 2 gününe düşürdü. Her şey etki yani. Bütün zamlar bizi etkiliyor. Yalnız kahve fiyatları değil. Bütün her şeyin zamı bizi etkiliyor. Hem kar amacımız düştü, kar oranımız çok düştü. Hem milletin alım gücü düştü. Yani sen 100 gram kahve alıyorsun, 10 lira para ödüyorsun. Öyle mi? Yalnız o değil. Her şeyin fiyatları 2-3 kat arttı. O açıdan hem milletin alım gücü düştü hem de satışlarımız bir hayli düştü yani. Kar oranımız da düştü. Mesela biz 20-25 lira kahve satarken kiloda 3-4 lira para kazanıyorduk. Şimdi 80 lira satıyoruz, gene 3-4 lira para kazanıyoruz. 4 kat artmış, sermaye çıkmış ama fiyatlarımız, karımız aynı.
Bu artışlar hakkında şöyle düşünüyorum. Daha önceden çay fiyatları yükseldiğinden dolayı milletimiz kahveye yöneldi. Bugün kahve fiyatları misal Osmanlı, Dibek, Menengiç, Nescafe olsun, bunları en çok sattığımız kahvelerdi. Bugün yine kahvenin üzerine 5 lira fiyat zam geldi. 25 liraya sattığımız kahve 30 liraya yükseldi, 35 liraya yükseldi. Bugün 45 lira. Yani Nescafe 25 liraya satıyor şu anda. 20 liraya sattığımız 25 lira oldu. Bugün fiyat üzerine zam geldiğinden dolayı 30 liraya yükseldi. Yani şöyle söyleyeyim, bu zamların sonu ne olacak bilmiyoruz. Kaçak çay satıyorduk, onu satamıyoruz şu anda. Kahve satıyorduk, o durdu. Bakın yere bakarsanız sabahtan beri az önce sattım. 300 gram sadece satabilmişim. Yani vatandaş 1 kilo aldığı yerde, yarım kilo aldığı yerde 300 grama, 100 grama düşmeye başladı. Şimdi diyeceksiniz iş durumları nasıl? Vergide indirim yok, bir şey yok ama sadece sürekli fiyatlar yükseliyor. Ben bayinin bize attığı mesajı gösterirsem her bir kahvenin üzerine en düşük 5 lira fiyat zam geldi. Bu, Allah sonumuzu iyi etsin. Esnafın vergisinden düşürmek yok, bir şey yok. Yarın öbür gün zaten her şeye yine zam gelecek. Büyüklerimizin söylediğine göre Ecevit'in dönemine döndük. Adamlar sabah kalkıyorlar zam, akşam yatıyorlar zam. Nasıl olacak bilmiyoruz.